Özellikle de pandemi sürecinin mirası olan uyku problemi diyoruz bu hafta efendim. Sürekli uyuyamıyorum şeklindeki şikayetleriniz varsa bu yayınım ile aşabileceğiniz ipuçlarına ulaşabilirsiniz. Eğer bir hastalıktan dolayı uyku problemi yaşamıyorsanız önerilerimi dikkate alın lütfen. Depresyonda olan kişiler genellikle uyku problemi yaşarlar. Uykusuzluk nasıl giderilir sorusunun yanıtında da en önemli nokta uyku gün boyu enerjik ve üretken olmamızı sağlar. Uykusuzluk problemi görmezden gelindiği takdirde hem fiziksel hem de psikolojik açıdan uzun vadede ciddi sorunlarla karşılaşmamıza da neden olur. Eğer bir hastalıktan dolayı uyku problemi yaşamıyorsanız önerilerimi dikkate alın lütfen. Uykusuzluk, uyku saatleri sürecinde uykuya dalmakta güçlük çekme ve uyku esnasında sürekli uyanma olarak tanımlanıyor. Vücudun dinlenmeye ihtiyaç duyduğu saatler içerisinde kaliteli uyuyamamak, uykudan ihtiyaç olan verimi alamamaya ve dolayısıyla da gün içerisinde size gerekli olan enerjinin sağlanamamasına neden olur. Uyku anında kalp atımlarınız azalır, tansiyon düşer, solunum sayısı da azalır, vücut sıcaklığı da düşer. İç organların çalışması azalır. Sinir sistemi ve duyu organların dinlenme halinde olduğunu bilelim lütfen. Uyku ihtiyacı kişiden kişiye farklılık gösterir. Uyku süresinin kişiden kişiye hatta yaş dönemine göre de değişkenlik gösterdiğini ve bu sürenin 4 ile 11 saat aralığında olduğunu da söyleyebilirim. Bu yüzden kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Uyku bozuklukları çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Az uyumak ya da çok uyumak uyku bozukluğu belirtileri arasında yer alır. Ya da uyku sırasında aniden uyanmak, tam olarak uykuya dalamamak gibi sorunlar da uyku bozukluğudur. Efendim, uykusuzluk nasıl giderilir öğrenmek istiyorsak uyku bozukluğuna neden olabilecek sorunları keşfetmeliyiz. Duygusal ve sosyal problemler yaşamak, kullanılan bazı ilaçlar, bazı hastalıklar, bedenin ağrı çekmesi, gerginlik ve rahatlayamama uyku bozukluğunun nedenleri arasındadır. Depresyonda olan kişiler genellikle uyku problemi yaşarlar. Uyanmak istemez, çok uyur, sabahları erken kalkamazlar bile. Stresli kişiler de uyuma zorluğu yaşayabilir. Hayatında baskı hisseden kişiler de uyku bozuklukları yaşarlar. Bazen bir sınava girmek, bir iş görüşmesine gitmek, önemli bir projede yer almak gibi sosyal durumlar baskı ve stres yaratabilir. Bu da uyku sorunlarına neden olur. Peki ne yapmalıyız? Her şeyden önce uykusuzluğun nedenleri bahsettiğim şeylerden mi kaynaklanıyor?
Belirlemeliyiz. Kaç saat uyuduğunu, uykuda uyanıp uyanmadığını not ederek bir gelişme kat edebilirsin. Ardından uykusuzluk nasıl giderilir sorusunun yanıtında da en önemli nokta rahatlamak. Rahatlatan nefes çalışmaları, beden hareketleri gibi yöntemlerle rahatlamaya çalışmak gerekiyor. Stres, gerginlik ve kötü düşüncelerden kaçınmak da iyi gelecektir size. Düzenli bir uyku programına bağlı kalın lütfen. Hafta sonu ve tatillerde bile sabahları aynı saatte kalkmaya çalışın. Günün içerisinde kısa uykulardan kaçının ki gece rahat uyuyabilin. Yatmadan 2 saat önce stresli aktivitelerden ve ağır egzersizlerden mutlaka kaçının. Günün erken saatlerinde düzenli egzersiz yapmaya da çalışmak oldukça faydalı. Yatmadan biraz önce derin nefes almak, yoga, meditasyon gibi sizi rahatlatan teknikleri deneyin. Ayrıca yatak odanızın karanlık, sessiz ve serin olmasına da dikkat edin. Gerekirse kulak tıkatıcı ve göz maskeleri de kullanabilirsiniz. Eğer uyuyamıyorsanız yatak odanızdan çıkın, başka bir odaya gidin ve kitap okuyun ya da sessiz ve rahatlatıcı bir şey yapın. Kahve, çay, aperatif içki ve kafein içeren şeylerden de mutlaka uzak durun. Efendim, bireysel farklılıkların yarattığı sorunlar genel öneriler ile aşılamayabiliyor. Söylediklerimi uyguladıktan sonra hala bir uyku problemi yaşadığınızı düşünüyorsanız mutlaka bir uzmana danışın derim. Haftaya görüşmek üzere.